Daha ziyade eroin işi. Öyleyse ona kazığın en büyüğünü atalım. Biraz zor ama atacağız. Kara erola unu eroin diye yutturacağız. Karbonatı eroin diye yutturalım. Daha iyi hazmeder. <laughs> Öyle olsun. Peki nasıl yutturacağız? Anlarsa tam karbonatı verirken polis baskın yapacak. Şevket vallahi sende akıl yok. Oğlum polisler bizi de yakalar. <laughs> Sahiden polis basmayacak oğlum. Teybe polis arabalarının sirenlerini kaydedeceğiz. Sarılmış gibi numara yapacağız. Biz de paraları alıp toz olacağız. Kara Erol'da numarayı öğrenince büsbütün kararır. ...Zence olur. <laughs> ne olursa olsun. Şimdi Sarıcalar'ın köşkündeki bekçiyi kapıya alalım. Sarıcalar Avrupa gezisinde. Bekçiyi tanırım. Bir beş bin toka ettik mi... ...Bizi köşke sokar. Birkaç defa köşkü kullandım, zorluk çıkarmadı. Teybi doldurup, sonra Erol'u çağırırız. Önce Erol'a telefon ederiz. Çok iyi mal olduğunu söyleriz. Fiyat da ucuz olursa... <laughs> Böylece... ...Tara Erol'da balıklama kazığın üstüne atlar. Şimdi... ...Sana yapacağımız planı iyice anlatayım. Bir hata yaparsak Kara Erol, aynı kaza ikimizi de oturtur. Kulaklarını aç, beni iyi dinle! Kulaklarımı açtım Şevket! <laughs> Oğlum anlatacaksan anlat, yoksa kulaklarımı bırakıyorum. <laughs> evet. Ne sinirleniyorsun ya? Bıraktım. Evet, Hı -hı. sizi istiyorlar. Ben Erol. Erol abi, sana çok karlı bir iş getiriyorum abi. Saf eroin abicim, mal elimde, bundan iyisini bulamazsın abi. Arkadaş yanlış kapı çaldın. Ben namusuyla para kazanan bir tüccarım. Öyle kirli işlerden anlamam. Erol'ü görsem tanımam bile. Erol abi ben aynasız filan değilim korkma. Bak sana bir olay anlatayım da inan. Neye inanacakmışım? İnanmazsan milyonlar kaybedersin. Ben de malı o zaman fırıncıyı boya satarım. Fırıncıyı boda nereden çıktı? Şimdi beni dinle. Dinliyorum. Dinle abi. Dinliyorum abi. E? Dinliyor musun abi? Hmm. Şöyle Söyle bakalım. ha? şöyle yola gel abiciğim. Ben de malı fırınçı İbo'ya satmaktan vazgeçtim. Mal kalite. Böyle malı dünyada bulamazsın abiciğim. Yeter ki sen parayı hazret. Tamam mı? Anlaştık mı? Bana adresi ver. Bu sefer on bin isterim. Peki Rasim amca, istediğini veriyorum. Yalnız gelenlere kapıyı açtıktan sonra toz olacaksın. Merak etme Şevket, beni tanırsın. Sağ ol. Teybi nereye koyuyoruz? Arka o diye gel. Yapacaklarını biliyorsun değil mi? Sen beni düşünme. İşi berbat etme yeter. Senin yüzünden dayak yemekten perişan oldum. Her şey ezberinde değil mi? Ezberimde. Dikkat, dikkat, Polis köşkü vaziyette. Teslim olun. Teslim olun, kaçamazsınız! Eyvah basıldık ben kaçıyorum Şşşt, Dur oğlum teypten çıkıyor bu sesler Teybi kontrol ediyorum telaşlanma Şevket ben bu numarayı bal gibi yedikten sonra kara erol Balsız yer <laughs> Ulan her seferinde sahi zannediyorum Tabi zannedeceksin Numara sağlam hadi iş başına Feyzullah Bey. Evet Kara Erol. Tanıştığımıza memnun oldum. Ben de. Size evvela ailemi tanıtayım. Soyumla daima iftihar ederim. Bu... Büyük babamın büyük babasının büyük babası. İlk defa eroini bulan adam. Bu da... Dayımın dayısının dayısı. Esrarın mucidi. Bu da eniştemin eniştesi. Morfini bulan adam. Görüyorsunuz, ailem iyi ailedir. Şöyle oturup işimize bakalım. Büyük resimde görülen de ailenin yüz karası. Sigara bile içmezdi. Çok şakacısınız. Şogun! Şogunu Çin'den getirdim. Bir eroin yapıyor. Hmm. ilaç i̇laç gibi. Şogun! Haça içi, içeriye ko, gele ko! Çince çabuk gel demektir. Selaminko, aleykümko. Para hazır mı? Evet, çantada. Eroin? Evet, çantada. Çanta. Çanta. Size itimadımız sonsuz ama Müsaade ederseniz uzman arkadaş... ...paketin bir tanesini şimdi kontrol edecek. Bu suretle eroinin kalitesini ölçmüş olacağız. Açın şu takiko faka basmasa? Faka basmasa, bokoto yemişişko. Hey vahko! Şimdi ne diyor? Sade kahve içer mi diyor senin için? Kahve içecek zamanımız yok. Başla sarı az sonra ne olduğu ortaya çıkar. Tabi ko çalıştırdın ko. Evet Hani ko düdüko? Niye ko çalmıyor ko? Bilmem ko. Ne diyor şimdi? Senin için çok kuvvetli adam diyor. Vurdum mu bu ayı deviririm. Hmm. Polis baskını! Teslim olun! Teslim olun! Kaçamazsınız! Size iki dakika müddet veriyoruz! Teslim olmazsanız ateş açacağız! Kaçalım! Adına <laughs> sağlık vallahi, sağ <laughs> Aynen polis gibi olmuş! <laughs> Yalnız bu Kara Erol denen herif bu numarayı yutar mı dersin? Aa, hem de kılçıklarınla yutar! <laughs> Demek böyle öküzler de var dünyada! E, tabii! Ben neyi merak ediyorum Şevket, biliyor musun? Neyi, neyi? Paketlerdeki eroinin... Heh. ...Karbonat olduğunu anlayınca ne yapacak acaba? Bilmem ki ne yapacak! <gülüyor> Erol gibi enayileri hayvanat bahçesinde kafese koyup göstermeli. <laughs> Elli kuruşa da seyrettir <gülüyor> beni! <gülüyor> <gülüyor> Yahut da... Salatalık diye toprağa ekmeli. <laughs> Bundan sonra Kara Erol'a Karbonat Erol derler herhalde. Herhalde Karbonat Erol, Karbonat! <laughs> Yakalasam geberteceğim sizi, geberteceğim! Karbonat fıçısına sokacağım ikinizi de! Şevket, Kara Erol karbonatları içmeye başlamış mıdır? Oho, uh, uh, çoktan! <laughs> Şimdi sırada kim var? Bakalım!